Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on üç model Honda C R Z. Aracımıza dokuz inç Android cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadan kendi orijinal C D radyosunu çıkardık. Oluşan boşları kaplayan ve dokuz inç cihazımızı çevreleyen özel bir çerçeve kullandık. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Üçüncü konu bu aracın orijinalinde analog altyapıda çalışan bir amfi var. Onu da aktif ettik. Bir önemli konu direksiyon simidindeki tuşların sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırılması. Onu video içerisinde göstereceğim. beş fonksiyon ve şu alttaki fonksiyonların telefon açma ve cevaplama tuşlarını sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırmış olduk. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites atıyoruz. Otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera A H D diye adlandırılan Full H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman kamera devreden çıkıyor. Cihazımızın teknik özellikleri neler? Ondan bahsedelim. Sonrasında da cihazımızın kullanıcıya kazandırdıklarından bahsedelim. Teknik özellikleri Android on işletim sistemi var. dört gigabayt RAM, altmış dört dahili hafıza, sekiz çekirdek. A C seksen iki elli yedi diye bir işlemci kullanıyor. Bu işlemci uzun yıllar sorunsuz ve stabil çalışmasını sağlıyor. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Google Haritalar, Yandex gibi uygulamalar Play Store hesabı üzerinden kurulabilir. Radyo kısmı, Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarmak için Bluetooth kısmı. Harici mikrofonu da ilgili noktaya bıraktık. Kullanıcı bu noktayı istedi. Böylelikle telefon görüşme kalitesi de daha da üst seviyeye ulaşacak. U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açılabiliyor gibi. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri gibi direksiyon kumandası da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Video var mı ona bakalım. Şu anda video olmadığı için U S B içerisinde gösteremiyorum. Cihaz Android tabanlı olduğu için Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek YouTube ya da birçok farklı uygulamayı cihazda kullanıcı kullanmış olacak. Cihazımızın en iyi iki özelliğine sıra geldi. Apple CarPlay ve Android Auto. Cihazımızda iki adet U S B var. Birinci U S B demin açtığım şarkılar ya da videolar için. İkinci U S B de Apple CarPlay ve Android Auto için. Şu anda Android telefonumuz bağlı. İlgili noktadan Android ikonuna dokunduk. Android Auto karşımızda. Buradan Spotify'dan şu anda müzik açacağım.
I was waiting at a car when she came out.
gibi kullanıcı Spotify'da birçok işlemi bu şekilde kullanmış olacak. Android Auto'ya birkaç örnek gösterelim. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da hava on beş derece ve çoğunlukla güneşli.
İşe götür
İş yeriniz, bulunduğunuz yerden arabayla
gibi birçok işlemi kullanıcı artık Android Auto'dan sesli komut yöntemiyle kullanabilecek. Keza aynı şekilde Apple CarPlay desteği de cihazımız kullanıcıya kazandırmış oluyor. Böylelikle montajımızı tamamladık.